Kanatlı Dostum kanalından herkese selamlar. Bugün e, Jakolar hakkında sizlere e, birkaç önemli konulardan bahsedeceğim. Jakolar e, tuvalet eğitimi alabilir mi? Almayabilir mi? Veyahut da tuvalet eğitimi alsa yararı ve zararı ne olur? E, bu konularla alakalı sizden e, birkaç video paylaşacağız. Şimdi e, bu malum jakolar ister istemez biraz sağ solu pisliyor e, ve bu e, konu hakkında da e, bana görüşlerini söyleyen ve bu konuyla alakalı video çek diyen isteyen arkadaşlar var. Bir de biraz da bilgi kirliliği var. E, bu konuyla alakalı size e, birkaç bir önerim olacak. E, eğer uyarsanız zararınız olmaz, yararınız olur. Videoyu dinlerseniz gerçekten bu jakoların e, konusu nasıl oluyor, tuvalet konusu veyahut da ne yapmamız lazım, neler yapmamız lazım. Samimi bir şekilde ben size bunları anlatacağım. Ama ilk önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız, beğeni yorumu açarsanız, bana yorumlarda özellikle ve özellikle görüşlerinizi bilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar bu tarz videolar hakkında size yardımcı olacağım. Şimdi arkadaşlar bu jakolar malum dediğimiz gibi biraz sağ solu pisleyebiliyor, biraz yaramazlık da yapabiliyorlar. O yüzden e, birazcık da can sıkıntınca olay oluyor mu? Evet oluyor ama malum sonuçta bu bir canlı. Ee, bizde e, nasıl bir insanda bir sağ solu bir zararı varsa e, bunlar da ister istemez biraz yaramazlık, birazcık sıkıntı açabilirler başımıza. Şimdi bu jakolar e, tuvalet eğitimi hakkında özellikle ve özellikle şunu belirtiyorum. Bu tuvalet eğitimi nasıl yapılır? Evet, tuvalet eğitimi nasıl yapabilir? Hayvanın e, özellikle kafesten çıktığı anlarda, özellikle kafesten çıktığı anlarda sürekli aynı noktayı getirerek, işte hatta abartarak söyleyeyim, e, bir lavaboya getirip klozetin üzerine bırakıp da o şekilde aynı defalarca yapıldığı zaman bu hayvan otomatikman zaten bu noktaya alışıyor. Veyahut da evin herhangi bir köşesine o kafesten çıkarttığımız zaman, belirli bir süre kafeste durup da çıkarttığımız zaman o belirli bir noktalarda aynı şekilde bu hareketi e, yapabiliyorlar. Bu da o zaman ne oluyor otomatikman? Bu hayvan yavaş yavaş oraya adaplanıyor ve tuvaletini ister istemez e, devamlı oraya yapası geliyor. Şimdi <clears throat> bizim ne yapmamız lazım bu konularda? <clears throat> Tabii ki çok güzel bir tuvalet eğitimi versek ne olur? Hayvan sağ solu pislir. En azından yüzde yirmi bir pislikle yüzde seksen de istediğimiz noktaya dışkısını yaptırsak o çok güzel bir e, olay olur. Ama Yanlış mı? Evet, kesinlikle yanlış. Zararı şudur arkadaşlar. Bir hayvana tuvalet eğitimi yaptırdığımız zaman bu hayvan orayı yapmak için hep odaklanacak. Bu sefer ne olacak? Otomatikmen kafesin içine yapma içgüdüseli bitecek. Hep o noktaya odaklanacak. Bu sefer ne olacak? Hayvan iç organı bağırsaklarında bu dışkıyı bitireceği için bu insan değil sonuçta. Ama ona endekslenecek. Yani bu hayvana ne yaparsınız? Bu eğitimi bu şekilde gider. Ne olacak bu sefer? Hayvanın bağırsaklarında ciddi bir sıkıntı, ölüm sonuçlanabilir, hastalanabilir, e, sağlıklı bir performansı olmayabilir. E, yani bu yarar değil, komple zarardır. E, bu çünkü mantık olarak düşünün. Bu hayvan e, ağzı yok ki sana tuvaletim geldi desin de ben tuvalete getireyim. Veyahut da şunu yapayım veyahut da bunu yapayım. Hayır, bu bir kuş sonuçta. Bu kuşun konuşma şekli nedir? Bu canlı sıkıldığı da insan yanına, yanına insan istediği zaman çeşitli yaptığı taklitlerden bir tanesidir. Yani bu hayvan işte anne baba beni tuvalete getir falan gibisine böyle bir şey deme. Lüksü şansı. Anca ezberlettirirsin bu ama tuvalete getirdiği için, tuvalete ihtiyacı olduğu için bunu demeyecektir. O yüzden özellikle arkadaşlar şunu söylüyorum. Tuvalet eğitimi doğru bir şey değil. Zararını zaten az çok mantıksal olarak düşünürsek bu şekil. Hayvan kafes içinde duracak. Kafesten çıkarttığınız zaman senin keyfin gelir. Ne zaman keyfin gelecek? Kafesten çık hayvan tuvalet. Hayır, bunlar devamlı tuvalet ihtiyacı yapmıyor. Ya on dakikada da bir yapar. yirmi dakikada da bir yapar. Bir saatte de bir yapar. Hele bir de boğazlı bir hayvansa, yani bu abartısı söyleyeyim, bir saatte bir muhakkak dışkısını iki defa yapma olasılığı yüksek. Ben bizzat denedim bu olayları. O yüzden arkadaşlar özellikle söylüyorum, tuvalet eğitimi yararlı bir şey değil. Hayvanın bağırsaklarına şişme yapar. Neden şişme yapar? Şunu da özellikle söylüyorum. Siz hayvanı kafesten çıkartmadığınız müddetçe son noktaya kadar bu hayvan bunu bekletecek. Allah muhafaza bağırsakları patlayabilir. O yüzden hiç gerek yok arkadaşım, böyle bir papağan bakıyorsan, eğer dışarı saldıysan, evin içine saldıysan gözetim edeceksin ya, hayvana bakacaksın. Hayvanın geçtiği çıktığı yerlerden bakacaksın. Pisledi mi alacaksın eline bir peçeteyi veyahut da ıslak mendilini güzel gene sileceksiniz. Bu iş şakaya gelecek bir şey değildir. Bu sonuçta bir candır bu. Yani Allah muhafaza ciddi bir sıkıntılarla sonuç olabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Yani benim size özellikle dikkat etmeniz gereken konular budur. Tuvalet eğitimi çok sağlıklı bir şey değildir. Ha, baktığınız zaman gerçekten çok güzel, keyifli bir şey ama yani oldu işiniz çıktı. Yani kafesten çıkartamadınız. O gün evinize misafir geldi. Sonuçta kocaman bir hayvan bu. Evinize bir misafir geldi. Sen bu papağanı evin içinde uçacak, dolaşacak. Hani pek de rahat edemeyeceksiniz. E ne olacak hayvanı kafesten? Ne olacak o zaman?
Ya bu bir gün, iki gün, üç gün üst üste olduğu zaman sabah pazar günü geç kalktınız. Aha önümüz Ramazan. E, geç kalkacağız, yeri gelecek. E, yeri gelecek biz işe gidecek. Bunu işte hanımımız, çoluğumuz, çocuğumuz veyahut da annemiz, babamız ihtiyacını karşılayacak. Ya unuttular, sıkıntı oldu, şu oldu, bu oldu. Yani bunu her saat ben bunu tuvalete getireyim diye, yani kusura bakma, kimse uğraşacağını, bu kadar samimi uğraşacağını ben sanmıyorum. İnsan yeri geliyor kendi çocuğundan e, fazla uğraşamıyor. O yüzden arkadaşlar özellikle ve özellikle söylüyorum, tuvalet eğitimi çok da böyle hani aman aman çok da iyi bir şey değildir. Hayvana zararı var mıdır? Evet, zarar var. O yüzden özellikle söylüyorum arkadaşlar, tuvalet eğitimine karşı durun. Alıyorsunuz böyle bir papağan, salıyorsanız dışarı, kardeşim kontrol edin. Hayvan nereden geçti? Neler yaptı? Şunu mu oldu, bunu mu oldu? Elinize alın bir ıslak mendil. Zaten gözden görülecek bir şey. Yani Allah muhafaza kötü sonuçlar olabilir. Dikkat etmemiz lazım. Çakırımın da keyfi güzeldir. Bu benim ikinci çakırımdır. Ee, ilk çakırımı ben bir arkadaşıma verdim. Sebebi de gerekçesi şudur aslında. Bu videoda da bunu da söylemek istiyorum. Eğer sonuna kadar izleyen olursa. En azından takip ettiğim abonelerim Çakır'ı çok iyi tanıdığı için. E, ben de bunu ara ara söyledim. E, yorumlarda da bilmeyen arkadaşlarım da vardır illaki. İkinci çakırımı ben, bu benim ikinci çakırım, bu da çakırdır. Ötekisi de çakırdı. E, ikisi bir bir arada duramadı, anlaşamadılar. Bir arkadaşıma sahiplendirdim onu. Eğer bir sıkıntı olursa geri alacağım ama verme sebebim, en büyük verme sebebim de ikisi bir arada duramadı. Çok ciddi sıkıntılar yaşadı. E, bunu da o biraz daha uysaldı, bu biraz daha aksidir ama bundan daha küçüktür. Bu biraz ondan e, hırçın çıktı. O yoksa bir sonu kötü, ölümden bir sonuç olabilir diye e, o şekil icap etti. Ama e, o da güzel bir arkadaşta, sıkıntısı yok. E, bu da çok güzeldir. Jako Kango'dur, keyiflidir ama biraz pek anlaşamıyoruz. Beni çok ısırıyor. E, I Q oranı yüksek olan kuşlarda zaten genellikle ısırma olayı vardır. Bu maalesef böyledir. E, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlara açığımdır. Soru ve görüşlerinize her türlü cevap veririm. Benimle iletişime geçmek arkada, isteyen arkadaşlar Instagram üzerinden Kanatlı Dostum Instagram adresimdir. Zaten yorumlarda çok e, acil bir görüşmek gerekiyorsa ben elimden geldiği kadar zaten özellikle cevap veriyorum. E, izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İnşallah faydalı.